Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz rüzgarın hızını etkileyen faktörler. Biz rüzgarlar konusuna okulda başlamıştık. Ancak bu konulara biraz da geriye dönük olarak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Rüzgarın hızını etkileyen faktörlere geçmeden önce tanımını yapalım. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eden hava akımına rüzgar denir dedik. Hemen gösterelim. Yüksek basınç alanı burası 1030 milibar. Alçak basınç alanı 970 milibar. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eder dedik. Yüksek basınç olduğunu nereden anlıyoruz? 1013 milibarın üzerindeki değerler yüksek basınç, 1013 milibarın altındaki değerler alçak basınç ama birbirine göre tabii ki daha yüksek basınç olan alandan daha alçak basınç alanına doğru hareket eden hava akımlarına rüzgar diyeceğiz. Şimdi rüzgarın hızını etkileyen faktörlere gelince, birinci faktörümüz basınç farkı. Basınç farkı rüzgarın hızını etkiler. İki tane şeklimiz var burada. Birinci şekilde 850 milibardan 750 milibara hareket eden bir rüzgar. İkinci şekilde 770 milibardan 750 milibara hareket eden bir rüzgar söz konusu. Birinci rüzgarda hız daha fazladır diyoruz. Çünkü basınç farkı 100 milibar. Buradaki basınç farkına bakıyoruz. 20 milibar. Basınç farkı fazlaysa rüzgarın hızı da fazladır diyoruz. Basınç merkezlerinin arasındaki uzaklığa bakıyoruz yine rüzgarın hızını tahmin edebilmek için ya da aradaki farkı görebilmek için. 1016 milibar eğrisi şu eğri, 1006 milibar eğrisi de görüyorsunuz burada. Bütün rüzgarlarımız 1, 2, 3, 4 ve 5 hepsi 10 milibar farkla hareket ediyorlar. Ancak 5. rüzgarın mesafesi, kat ettiği yol biraz daha kısa. O yüzden burada en hızlı rüzgarımız 5 numaralı rüzgar oluyor. Şöyle ben işaretlemeye çalıştım. En yavaş rüzgar da 1 numaralı rüzgar olacak. Dünyanın günlük hareketi rüzgarın hızını etkiler. Dünyamız döndüğü için sürekli kendi ekseni etrafında dönüyor biliyorsunuz. Rüzgarlar sapmaya uğrar. Kuzey yarımküredeki rüzgarlar sağa sapar, güney yarımküredeki rüzgarlar da sola sapar. Bakın sağa sapma, saat yönünde dönme, sola sapma, saat yönünün tersinde bir hareket. Bunun sebebi ya da bunu oluşturan şeye, etkiye biz Coriolis kuvveti diyoruz. Bu önemli.
Sürtünme etkisinden bahsedelim. Rüzgarlar dağlarla karşılaştığında, ağaçlarla, ormanlarla karşılaştığında ya da şehirlerle karşılaştığında yavaşlamak zorunda kalır. Rüzgarın hızı kesilir. Ama dümdüz alanlardan bahsedecek olursak o zaman rüzgarın yavaşlatıcı bir etkiye maruz kalmayacağını düşünürüz. O yüzden sürtünme etkisinin ağaçların, dağların, binaların rüzgarın hızını etkilediğini düşünürüz. İkinci dersimizde görüşmek üzere.